Sihirli bez. Sihirli bezle yepyeni papuçlar. Hoş geldin abi. Ne yapalım?
Ya bak işte ya, ne gerekiyorsa yapalım.
Bana bırak abi. Amerika'dan getirttirdiğim son teknoloji bezle manyak bir ayakkabı yapacağım sana. Sihirli bez. Abi on saniye kıpırdamayalım. Hop! Bu kadar sihirli mi bu ya? Pırıl pırıl yepyeni abi. Güle güle giy. on sene hiçbir şey olmaz buna. Geliyorum.
Merhaba amca.
Merhaba evladım.
Ha, biz belediyeden geliyoruz da istekleriniz varmış.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne istersin?
Doğru. Benim dizlerim çok fena. Dizlerime krem. Sen, sen sürebilirsin değil mi? Krem, krem getirir misin? Kaliteli bir şeyler getir. Bir de İsmail Türüt kaseti. C D'si çizildi.
Tamam amca, getiririz. Peki poğaça ister misin? Zeytinli.
Yok, yok poğaça istemem. Poğaça istemem.
Tamam, biz hemen getiriyoruz.
Yok, tamam sağ ol. Patlama be!
Al amca, istediklerini getirdim.
Ee, sağ olasın yeğenim. Zabıta! Zabıta! Sen ne yaptın? Bana da koronavirüsü getirin, kurtulayım artık buradan.